I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar. Ben Zeliha Sude Sönmez. Gün özetiyle sizlerleyiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Anadolu Organize Sanayi Bölgeleri İstişare Toplantısı'na katıldı. Bakan Kacır, Organize Sanayi Bölgeleri Yönetmeliğinde reform niteliğindeki değişiklikler yaptıklarını, kural bazlı şeffaf bir yönetişim modeli oluşturduklarını söyleyerek, artık her ayın ilk pazartesi günü tüm O S B'lerimizde bulunan boş sanayi alanlarını yatırımcıların tahsis başvuruları için çevrimiçi platformda erişime açıyoruz. İlk üç ayda on altı O S B'mizde iki nokta üç milyon metrekarelik alan için yüz altmış sanayicimiz ön tahsis, yüz yirmi iki O S B'mizde ise yedi nokta bir milyon metrekare büyüklüğündeki altı yüz elli altı yatırım yeri için bin beş yüz yedi sanayicimiz tahsis başvurusu gerçekleştirdi. Uygulamanın dördüncü ayında da doksan altı O S B'de toplam on dört milyon altı yüz yirmi beş bin metrekare büyüklüğündeki dokuz yüz on üç yatırım yerini tahsis başvurularına, on beş O S B'de beş milyon yedi yüz kırk iki bin metrekarelik alanı da ön tahsis başvurularına açtık dedi. TUSAŞ Motor Sanayi ile Atatürk Üniversitesi yerli motor teknolojisinin geliştirilmesi için işbirliği yapacak. Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hacı Müftüoğlu, Eskişehir'de T E İ Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit'le bir araya geldi. Görüşmede yüzey kaplama ve yüksek irtifa ateşleme sistemleri üzerine ortak projeler yürütülmesi ve uçak motorlarının testlerinin Atatürk Üniversitesi'nde yapılması kararlaştırıldı. Rektör Hacı Müftüoğlu, bilim ve teknolojide milli hedeflerimize ulaşmak için akademi ve sanayinin işbirliği şart. Bu ortaklık savunma sanayimize önemli katkılar sunacak dedi. Kuzey Kıbrıs Turkcell, Çatalköy Esentepe Belediyesi ile işbirliği protokolü imzalayarak belediyenin iletişim sponsoru oldu ve Esentepe İlkokulu'nun teknolojik altyapısını destekleme taahhüdünde bulundu. Turkcell Genel Müdürü Murat Küçüközdemir, bölgeye ve eğitim alanındaki projelere katkı sağlamaktan mutluluk duyuyoruz dedi. Belediye Başkanı Ceyhun Kuroksa, bu işbirliği bölgemizi teknolojik açıdan zenginleştirecek ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, dijital varlıkların düzenlenmesi için bir yürütme kararnamesi imzaladı. Kararname, kripto para piyasalarının düzenlenmesini ve Merkez Bankası dijital para birimlerine karşı durulmasını içeriyor. Bu gelişmeyle Bitcoin yüz dokuz bin dolar seviyesini aşarak yeni bir rekor kırdı. Trump'ın eşi Melania Trump da kendi kripto para birimini duyurdu.
Bu adımlar dijital ekonominin geleceği açısından önemli bir dönüm noktasını işaret ediyor. Türkiye Sanayiciler ve İş İnsanları Derneği ve Türkiye Bilişim Vakfı'nın düzenlediği on altıncı E-Türkiye Ödülleri dijital devlet dönüşümünü ödüllendirecek. Vodafone Business'ın ana destekçiliğinde yirmi yedi proje finale kaldı. Vodafone Business Genel Müdür Yardımcısı Deniz Mungan Sonuç, bu işbirliği dijitalleşmeyi destekliyor ve sektöre katkı sağlıyor dedi. Finalist projeler arasında Orman Yangın Karar Destek Sistemi, Afete Odaklı Dijital İkiz, Dijital Türkiye gibi projeler bulunuyor. TÜSİAD ve T B V yöneticileri dijital dönüşümün önemine değindi. Ödül töreni Mart ayında yapılacak ve en iyi gelişim gösteren projede ödüllendirilecek. I C T Medya T V'den gün özetiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.